Her nebîye kitap geldi mi?
Her nebiye kitap geldi. Zaten o kadar çok ayet var ki. Mesela Bakara suresi 136. ayet. Diyor ki قُولُوا اٰمَنَّا بِاللّٰهِ. Deyin ki biz Allah'a inandık. Ve mâ unzile ileyna, bize indirilene. Bize indirilen ne? Bu değil mi? Ve mâ unzile ilâ İbrahim. İbrahim'e indirilen ve İsmail ve İshak ve Yakup. İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a kitap indirilmiştir diyen birisini hatırladınız mı? Bak Allah biliyor. Allah diyor bunu. Bunlar İsmail'e, İshak'a, Yakub'a kitap indirilmiştir. Ondan sonra ve mâ utiye Musa ve İsa. Musa'ya ve İsa'ya verilenler. Ve mâ utiye nebiyyûne min rabbihim. Bütün nebilere Rablerinden verilenlere inandık. Peki inandıklarına la nüferriku beyne ahadin minhum. Bunlara verilen kitaplardan hiçbirini diğerinden ayırmayız. Ve nahnu lehu müslimun. Biz Allah'a teslim olmuş kişileriz. Fe in amenu bimisli ma amentum bih. Siz inandığınız gibi de onlar inanırlarsa fakat ihtedev. Yani Yahudiler de böyle inanırlarsa yola gelmişlerdir. Ya bugün öyle inanan bir tane Müslüman var mı? Bütün nebilere kitap verilmiştir. Allahü Teala En'am suresinde sayıyor. 90. ayete kadar 18 tane nebinin adını sayıyor. Bunların babaları, kardeşleri ve soyundan gelenler diyerek bütün nebileri devreye sokuyor. Ondan sonra diyor ki ulaikellezîne âteynâhumul kitap. Bunlar kendilerine kitap verdiğimiz kişilerdir. Vel hukme, hikmet ve nübüvve ve nebilik verdiğimiz kişilerdir. Buyurun.
Hocam Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 nebinin hepsinin kitap aldığını dair ayetler.
İsmi geçmeyenler de tamamı Adem Aleyhisselam'dan beri bütün nebilere kitap verildiği defalarca tekrarlanır ama kimsenin haberi yok.
Ha, onlar da var zaten. Evet. Bunlar kesin belli.
Şeriatlar ayrı değil, aynı. Çünkü Allahü Teala Şura suresinin 13. ayetinde diyor ki Şer'a lekum mined-din. Bu dinden size şeriat yaptı Allah. Neyi? Ma vassa bihi Nuh'a. Nuh'a neyi tavsiye ettiyse Nuh'tan itibaren olan şeriata biz uyuyoruz. Ondan önce bir takım farklılıklar vardı. Kardeş evlilikleri vardı yani ondan önce. Şer'a lekum mined-din ma vassa bihi Nuh'a. Allah Nuh'a hangi görevleri yükledi sizin için bir şeriat yaptı. Vellezî evhayna ileyk. Sana yaptığımız vahiy, sana vahyettiğimiz şey. Ve mâ vassayna bihi İbrahim'e ve Musa ve İsa. İbrahim'e, Musa ve İsa'ya yüklediğimiz görev. En akîmü'd-din. Bu dini ayakta tutun. Aynı din. Değişmiyor. Çok küçük değişiklikler var o kadar. Ve lâ teteferrakû fîh. Bunda ayrılmayın.